<coughs> Merhaba arkadaşlar, ben çok da Fifi.
Fıy fıy ne lan?
Çok da Fifi.
Fıfı pifi bile demedi. Fıy fıy bir öyle.
Ben Arda.
Tamam. Ben de olacağım.
Bugün
R P G çekiyoruz.
G çekeceğiz. <laughs> Bu oyunun verdiği ücretsiz bir silah. Yani bunu gidip marketten puanla ya da gerçek parayla falan almıyorsun. Bu eğlence amaçlı. İnsanları deli etme amaçlı var. Yani ben deli oluyorum. <laughs> Ee, Bunda R P G'yi bilmeyeniz yoktur herhalde. Şu an zaten sol tarafta karakterimde adamın elinde füze. Yani ağzına sıçıyor herifin. Şimdi üç beş kişi davet edelim R P G'ye. Hep beraber savaşalım, savaşalım. Neyse o gibi biz başlayalım. Gelen gelir.
Biz başlayalım mı?
Aynen başlayalım.
Korkuyorum ben.
Benden mi?
Dur.
Korkma yavrum.
on dakika yap.
Gel bakayım buraya. Niye?
on dakika yap, on dakika.
Gelir oğlum gelir. on beş dakika gelir.
İyi hadi bakalım.
Son kere davet edeyim. Gelin. Gelin.
Şimdi yüz kere ölüp K D'yi düşürmek de istemiyorum aslında, biliyor musun?
Düşmez. Bir Allah'tır uyan.
Uyan.
Ananı. Oyun hata verdi.
Niye çık- Niye çıkıyorsun?
Kusura bakmayın. Davet hazır bas. Oyun hata verdi. Niye verdi acaba? Niye verdin hata? Cevap da vermiyor, görüyor musun?
Hıh.
Of.
Dırırırırım.
Dararant, dararant, dararant.
On... Allah. Fıfı.
Ha.
Fıfı.
Arkana bak.
Allah'ım.
<laughs>
Nasıl ölmedin lan?
Sıkamadın ki. Kaç. Her şeyim bitti.
Patlamadı mı?
Yok. Dırınt, dırınt,
Eben. Eben Arda eben.
Seri bıçakçı.
Dırırı.
dırınt. E ben orada ben de ya. İşte bu.
Dırı.
Allah. Ölüyordum.
Seri bıçakçı.
O hiç oluyor mu bu güzel kardeşim? Oluyor mu?
Ogi sakin ol.
Hiç oluyor mu?
Ogi. Ananı.
<laughs>
Ayağının arkasında doğdum lan.
Hadi be. Ben de etrafa bakınıyorum. Çıkacaksın diye. Hadi be.
Sıçtım biliyor musun? Sıçtım.
Allah Ekber.
Aha bitti. Bitti. Sıçtım.
<laughs> yirmi takla attın lan.
Pezevenk. Pezevenk.
Oğlum havada üç takla attın ya. Yok böyle bir şey. Korkudan çıkmıyorum.
Sıçtım. Neredesin Arda? Neredesin Arda? Bom.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Oğlum.
Korkudan <laughs> adam kendini uçurdu. Abi bu kadar korkma ya.
Neredesin lan? Oğlum göremiyorum. Çok korkuyorum şu an. Çok korkuyorum.
<laughs>
Allah'ım.
Allah'ım ya. Korkudan var ya. Hadi be. Hadi be, tahmin edemedim çıkacağın yeri.
Oha. Oo nasıl ölmüyor lan ulan? Kaç. Kaç Arda kaç. Kaç Arda. Geldi. Vallahi geldiler bana. Arda.
Hı. Abi kimse de gelmiyor ya, seni öldürmek ne kadar zevkli oluyor biliyor musun?
İşte benim de korktuğum buydu lan.
Neydi? Sabah kadar ölmek mi? Ih! Refleksim var ya. Amına koyacaktım da kaçamadım. Dırınt, dırınt. Hadi be. Hadi be.
Öl ulan öl. Pezevenk. Bir de ölmüyor ya. İbne Godmod. Godmod ne lan?
Ha, okey. Yanında adam doğdu.
Adam geldi.
<laughs> Yanında adam doğdu. Gerizekalı bana sıkıyor. <laughs> Allah'ın aptal piyadesi.
Allah!
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Oğlum, karşımda adam bekliyor. Ne yapacağım?
Allah oluyor.
Öl. Pezevenk.
<laughs> yirmi takla attım. Ya karşıya da biri gelse de onu öldürsem ben böyle ağzına sıçsam. Sen o dayıyı öldüremezsin ha, ben sana söyleyeyim.
Ben öldüm. Lan tö. Haksızlık var. Ben tek kişiyim.
O, o güne zevk alıyorsundur şimdi oyunla. Zevkin doruklarına vardı. Bana mı sıkıyorsun sen?
Öl lan öl.
Hadi be. Hadi be. Adam var ya sıfıra sıfıra gidiyor yani. Öldürememişiz de vuramamış da. Ya adam şu an etkisiz eleman. Ağzımı açtım ya.
Dırırırırım.
İşte böyle oyun videolarını koymak zevk veriyor bana. Adam çıktı gitti lan. Bak bunu koyarım aga. Niye? Çünkü yeniyorum.
Pezevenk.
Hadi be.
Aa. Aa. Bak mouse'um bozuldu şu an.
Değil mi? Gitti gitti.
Çalışmıyor kanka.
Tabii.
Aa, niye çalışmıyor bu?
Aa! Ananı. Buraya gel. Nasıl kaçıyor? Buraya gel. <laughs> Hadi be.
Astas astas gibi gibi gibi.
Kime kime kime? <laughs> Okey aslında ben kaçarken sen o R P G'yi doldursan ağzıma sıçmıştın da benim. Şuş.
Nerede bu? Fifi nerede Fifi? Fifi, Fifi neredesin Fifi?
Hadi be. Heykelin arkasına saklanayım dedim de. Çok iyi oturttun. Aga niye kimse gelmiyor? Ben seninle teke tek savaşmak zorunda mıyım?
Zorunda.
Zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Buraya gelsen çok iyi olur. Zaten başka şansın yok. Canım benim nasıl öldü sen öyle? Ah kıyamam.
Pezevenk.
Hoş gel buraya gel. Oh oh
Ulan düşünsene, gidiyorsun o manitayı böyle yatağa uzatacaksın. Yanına yatacaksın onun. Beş saat böyle hiç elini sürmeyeceksin manitaya. Sonra bir uyanacaksın. Böyle nazikçe, kibarca onu böyle uyandıracaksın. Üzerine bir çıkacaksın. Çatır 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 domaltıp sikeceksin onu. Allah ne verdiyse oğlum. beş, on, on beş, yirmi, yedi, yirmi dört pompa anasını satayım. Karı diyecek ki yandım çek diyecek. Yandığı yerden çekeceksin. Ağzına, burnuna, götüne neresi yanmadıysa.
oh.
Hadi be. Vursam zaten video fenomendi. Ananı. <laughs>
Oha. Ne uçtun lan?
Kıçıma sıktı. <laughs> Sorun yok, sorun yok. Hadi be. O gün, o gün ne yaptı? İntihar mı ettin? Aşağı mı atladın? <laughs> Korku var ya. İnsana neler yaptırıyor.
Yusuf Yusuf. Yusuf Yusuf ne lan?
Ananı, karını, kızını, kundaktaki bebeğini. <laughs>
M S N arkadaşını
Ananı s**eyim ya. Boşa gitti. Hadi be. Yanından geçti la. on iki on bir. Şimdi yedi dakika kaçabilir miyim senden? Hadi be. Senin R P G'in bitti değil mi?
Salla. Salla. Salla.
Çok da sikimde ben kazanıyorum.
Salla. Salla. Yer yerinden oynasın salla.
Baba. Daracık daracık sokaklar. Kızlar misket duvarlar. Ağzım dilim kurudu. Kız sana yalvara yalvara. Baba daracık daracık sokaklar.
Ufaktan ufaktan yanıma gelmeye <laughs> başladın ha.
Kızlar misket yuvarlar. Ağzım dilim kurudu. Kız sana yalvara yalvara.
Sana yalvara yalvara.
Baba sen beni bilemedin, amacına gelemedin, yamacına ulaşıp rüyalar daldın.
Bal arası gök arası İstanbul Kalem Harp Okulu'ndan çıktı. Emre Rap işte başı ağrısı. Oğlum niye biz ceza söylüyoruz?
Ne bileyim oğlum.
Oha ölmedi. Üf.
Ne koyayım böyle işin.
Daracık daracık. Oh my shit fuck.
Senin yine R P G'in bitti değil mi?
Kimin?
Senin.
Benim mi?
Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar.
Yok canım.
Ağzım dilim kurudu, kız sana yalvara yalvara.
Oğlum sen, ben seni göremedim ha.
Daracık daracık sokaklar. <laughs> Kızlar misket yuvarlar.
<laughs>
Ağzım dilim kurudu.
Tamam yeter.
Onus cemeci Çankaya.
O da yeter.
Bunu söylemezsem içimde kalır. Ah! O neydi lan?
Ay korkma korkma. <laughs> O neydi kız?
O neydi lan?
R P G.
R P G.
R P G.
Oy.
Zoomsuz sıktım lan. Kaç mermim var? Bir. İlk bunu kullanayım da.
Oldu mu bu güzel kardeşim?
Kader mi lan bu?
Kader.
Sen bize adil davranmadın.
Hayat.
Ananı sikeyim.
O siktir.
Oha! Oha!
Öldüm. Kaç. Kaç. Aa.
Aa!
Aa.
Aa!
Oluyor mu bu?
Oldu mu şimdi bu? Oldu mu güzel kardeşim? Merve'ler de gelsin. Pilavlı. Biliyor musun muhabbeti? Pezevenk. Kötü çocuk. Pezevenk.
Aa.
Su. <laughs>
Sus lan. Sus lan.
Ne koydum ipneye? Ananı.
Ne koydum be ne?
<laughs>
Ne koydum be? Ben ne koydum be?
Aha dayı şimdi geldi. Amına kodum salağa.
Aa. La oğlum niye hep sana geliyor adamlar ya? Bu rütbelerin gözü batsın. Gözü batsın ne lan?
Çekiciliğim var, çekiciliğim. Bir çekiciliğim var.
Geldi.
Geldiler.
Oy. Oy. Oy.
Hadi be. Geri zekalı. Adama rank veriyor inter şey logo gibi.
Gülü gülü gülü. Gülü gülü gülü. Gülü gülü ile bu gülü gülü. Oy.
O gün sana vuruş anımı görünce videoda izleyince şok olacaksın yani.
Okey.
Fare deliğinden sıktım sana. Kendim uçacağım sandım.
Adam nerede? Adam. Adam verin bana adam. O da iyi be gülüm.
on sekize on dokuz. Ağzına sıçayım ya. Gerizekalı ölseydi zaten küfür edecek.
Öl lan öl. Allah cezasını. Aha öl. Gördüm. Dur öldürme lan. Dur. Gözünü seveyim öldürme lan.
Tamam tamam. Sorun yok.
Lan. <laughs>
<laughs>
Allah'ım.
Yok böyle bir muhabbet ya.
Pezevenk.
Ananı sikeyim.
Ananı. Kındakta etme beni.
M S N arkadaşını, öliyetini, külliyetini, dilimini, transit bela.
Sağ ol kanki. Anana kayarak siksin.
Yo.
Ye.
Yo. Yeah, die motherfucker, die motherfucker, die. Oha öl lan. Gavat öl gavat.
Hadi bana sık sık bana.
Kafama doğru atıyor adam lan.
Headshot atacak herhalde.
<laughs> Birbirinize mi atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan?
Ha?
Birbirinize mi atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ne bileyim oğlum, sana sıkıyordum ben. Şuş. Neredesin?
İçinde.
Neredesin? Oha, o kadar düşmedik.
Beni unutmak kolay mı?
Bunu yapmayacaksın.
Uy. Uy, uy.
Ağzına sıkarım böyle. Kaç kurşunu var? Ananı kurşunu yok mu? Boşuna sıktım.
Üf, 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 üf. Arda.
İntikamımı aldı.
Arda ne öldün be.
otuz saniye içinde seni öldürmem gerekiyor. Sikeyim ya. Ölme la. Geri. Ah tamam, bizimki öldü sandım, korktum. Oyun bizim. Aa, yendik.
E bir zahmet sizin <laughs> olsun lan.
Sikeyim. Hadi. Ya. Sikerim böyle işi.
Ne oynadık be.
Sikerim böyle işi. Oyun bak ha.
Kırmızı takım kazandı.
Huh, yendik. R P G böyle zevkli bir şey ya. Ama böyle dört beş kişi olunca daha zevkli. Birebir de zevkli. Ben bayağı keyif aldım.
Değil mi?
Vallahi.
Değil mi?
Sen Ogi?
Çok eğlen... Ciddi mi eğlendim lan ben de.
Ben de eğlendim vallahi. Ay, hadi ben kapatıyorum.
O bıçakla ikinizi de aldığım sahne en güzel yeriydi bence videonun.
Hatırlamıyorum, sarhoştum. Hadi. Var mı diyeceğim?
Canınızın sağlığı. Bir de yorum atın lan.